Bugün de size videonun girişinde gördüğünüz külah nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Bu külah için arkadaşlar kullandığım kağıdın ölçüsü 6,5 santime 14,5 santim. Yani eninin iki katının 1,5 fazlasını alıyorum. Arkadaşlar kağıdımı kestim. Ve bundan bir tane bantlayacağım. Nasıl yaptığımı görmeniz açısından kanalımı yeni keşfeden insanların olacağını düşünerek yapıyorum. Şu şekilde ben bunu arkadaşlar bantladım. Şeffaf koli bandıyla. Ve şimdi bir de bunun katlamasını göstereceğim. Katlaması şu şekilde oluyor arkadaşlar. Kağıdımızı önce şöyle ikiye katlıyoruz. İkiye katladığımız kağıdın arasını açıyorum. Yarıyı tekrar ikiye katlıyorum. Sonra döndürüyorum. Diğer yarıyı ikiye katlıyorum. Şöyle. Ve iki katlanmış kenarı tekrar birleştiriyorum. Bunu bu şekilde tekrar ikiye katlıyorum. Açıyorum arayı. Tekrar şöyle ikiye katlıyorum. Sonra bunu alıyorum. Yine böyle tekrar ikiye katlıyorum ve tekrar katlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde kağıtlarımı katladım. Şu vaziyette şöyle tutuyorum. Şöyle birbirine geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Şöyle takacağım. Sonra bunu arkadaşlar şöyle böyle bildiğimiz zigzag yapıyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar devam edip gideceğim. Evet. Şöyle devam edeceğim arkadaşlar. Böyle. Şimdi şuradan itibaren ben buraya bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kare. Bu kareyi yapmak için ne yapıyorum? 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane sivriden sonra bir tane şöyle çıkıntı yaptım. Bunu arkadaşlar bu sefer şuradan şöyle aşağıya doğru ineceğim. Evet.
Bakın. Bu sefer arkadaşlar buraya kare yapacağım ya şuraya. Şöyle iniyorum. Yukarıdan aşağıya. Buraya arkadaşlar geniş bir V yapıyorum. Külah yapacağız ya. Bak. Şimdi buradan bu tarafa tekrar iniş yapacağım. Yani şurası kırık, arası açık ya arkadaşlar. Şuradan şöyle aşağıya ineceğim. Yine buraya arkadaşlar zikzak yapacağım. Şöyle bakın. Çıktım. Şimdi böyle iniyorum aşağıya doğru. Bakın. Bakın. Şimdi böyle. Evet. Şöyle indim. Arkadaşlar şimdi şuradakinin aynısını buraya yapıyoruz. Bu sefer şöyle. Bunu yaptım. Şimdi bunun içine uygun şunu yaptım. Mesela bunda bakın şu üçgenler 1, 2, 3, 4, 5 tane ise bunun bir boy içine 4 tane geliyor. Bakın şöyle. Bunu yaptım. Sonra şunu yaptım. Mesela şu 4 tane şuradaki köşe üçgenler bu sefer 3'e iniyor bir iç sırada. Sonra arkadaşlar şöyle 3'e inen bu sefer 2'ye iniyor. Ama yapım şekli hep aynı arkadaşlar. Şu da en son sıra. Burada da 1'e iniyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de şu alt kısma, külahın şu alt kısmına yapacağımız şöyle bir beşli grubumuz olacak. Bunu yapmak için arkadaşlar şöyle tutuyoruz. Şunu şöyle, şu kısmı şöyle kırıyorum bakın. Şuraya yapıştırdım. Şöyle. Şunları ben şöyle alıyorum. Şurada daha rahat gözüksün. Şimdi bunu şöyle katlayacağım. Bunu da bunun üstüne katlayacağım. Şimdi arkadaşlar şu vaziyette olacak. Bunu buna geçirdiğim zaman. Yani şunun arasını açacağım ve şöyle buraya yerleştireceğim. Ama bunu yerleştirmek için ne yapıyorum? Önce şunların katını açıyorum arkadaşlar. Şunların katını açıyorum. Şu ikisinin katını. Şöyle. Ve bunu arkadaşlar şu vaziyette tutuyorum. Birini buradan geçireceğim.
Birini buradan geçireceğim. Ve bunu öyle bir birleştireceğim ki arkadaşlar, bakın şu vaziyette şöyle olacak. Şöyle bir üçgen haline gelecek. Bunu geçirmek için arkadaşlar şöyle şunu bırakıyorum. Şu dursun şöyle. Şunu şuraya bırakıyorum. Şu vaziyette yapıyorum bakın arkadaşlar. Bunu döndüreceğim. Şuradan şöyle kırayım. Şu şekilde arkadaşlar şöyle geçiriyorum. Şöyle. Bakın. Bunun içinden geçirdim. Gördünüz mü? Bakın. Şu vaziyette geçirdim. Açtım arasını. Katlama şeklimi gördünüz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bunu buradan alacağım. Şu vaziyette tutup şunun içine yerleştireceğim. Şuraya. Şu araya. Şu araya arkadaşlar. Şu araya. Şuraya yerleştiriyorum. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu vaziyette yerleştirdim. Şimdi şunun katını açıyorum. Bunu da şu şekilde tutup şöyle şuradan içeriye sokacağım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şu tarafa doğru geçeceğim. Bakın şuraya doğru girdireceğim. Onu da şuradan şöyle yakalıyorum. Şöyle şuradan şöyle arkadaşlar. Şu araya sokacağım. Bakın şu araya girmesi lazım onun. Şuraya girdiremedim herhalde. Şuraya girdireceğiz. Şu araya. Bunu cımbız olması lazım arkadaşlar. İyi bir cımbız olsa bunu buraya yerleştirme imkanı olur. Ama şu anda bile yine iyi kötü yerleştirdim. Bakın girdi. Bakın şuraya girdi. Bakın.
Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şöyle bir üçgenimiz oldu. Külahın şu alt kısmını tamamladım. Şimdi tam bitmedi. Şöyle yapıyoruz. Şu üçgen kısım var ya, burası değil de şu düz olan yere şu kağıdımı sokuyorum. Arkadaşlar şunu şöyle. Bakın şu ince uzun bir kağıdımız var. Bunu ben şöyle katlamadım. Hani böyle katlıyoruz ya. Katlamadım onu. Olduğu gibi bıraktım. Şöyle şuraya daldırıyorum bunu. Şimdi buradan ve bunu şu ucunu şuradan içeriye sokacağım. Şuradan. Bunu şöyle katlayayım, rahat girsin. Sonra açarım girdikten sonra. Şöyle çektim. Gördünüz mü? Şöyle çektim. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edin. <clears throat> Şimdi bunu şuraya soktum. Buradan bu aradan geçirdim. Bunu şu şekilde, yani külahın alt kısmına arkadaşlar bir yuvarlak yapıyorum. Şöyle bir yuvarlak. Hani külahın alt kısımlarında şöyle bir sivrilik var ya arkadaşlar. O kısmı yapıyorum şu anda. Bakın döndürdüm. Şöyle döndürdükten sonra şuradan yukarıya çıkartacağım. Yine şunu katlıyorum. Şuradan yukarıya. Gördünüz mü? Bunu buradan yukarıya çıkartıyorum. Şu vaziyette çekiyorum. Bakın. Tam bir yuvarlağım oldu. Şimdi bu fazlalığı ben kesmiyorum arkadaşlar. Şu kısmını hafif uçuruyorum. Şu araya sokuyorum. Şöyle tutkalımı. Şöyle. Şu vaziyette içeriye sokuyorum. Bakın. Şöyle soktum. Evet. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyimi, külahımın uç kısmını yaptım. Şimdi arkadaşlar bu külahımı yaptıktan sonra artık bunları kapatmaya geldi. Bunları kapatırken de aynen şu vaziyette tutacağım bakın. Şu vaziyette kapatacağım bunları. Bunu kapatmak için ne yapıyorum? Şu en son taktığımı açıyorum. Şöyle. Şunu da açıyorum.
Şu araya ikisini birden sokuyorum. Şöyle. Bu şekilde soktum arkadaşlar. Şöyle. Sonra bunun birini böyle, diğerini böyle yatırıp bunu şuraya ve bunu şuradan içeriye soktum. Şöyle. Hatta bu birazcık fazla uzun oldu. Şu uç kısmından birazcık alıyorum. Şu vaziyette şöyle içine soktum. Evet. Şöyle. Bunu da arkadaşlar, bunu da şu araya, bakın arkadaşlar, şöyle şu araya, şuraya sokuyorum. Bu kenar kapama ile ilgili arkadaşlar videolarım var. Kağıt çanta oynatma listeme bakarsanız onların hepsini görürsünüz. Külahımın tüm katlarını yaptım. Şu şekilde şöyle. Burası da, bu da böyle. Bu da böyle. Ve şu da son katı. Şimdi bunu dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakın. Şurası açık. Önce bunu birleştirmem lazım. Şu kısmını. Şurası açık ya. Bunu dikmem lazım. Bunu dikmek için şöyle yapıyorum. Şuradan iplikle geçiyorum. Şu ipimin ucunu düğümledim. Hem yaktım arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şu aradan geçirip şöyle bu arayı tutturuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde tutuyorum. Şurası düz, şurası düz. Bunu şuradan şöyle yakalayıp şöyle dikeceğim şuraya. Şu vaziyette arkadaşlar. Şuradan girip bunları bildiğimiz yoldan arkadaşlar artık nereyi bulursak oradan geçerek bunları dikiyoruz. Şu vaziyette şöyle dikiyoruz.
Şimdi şurayı dikiyorum. Şununla şunu. İpimi buradan geçirdim. Şöyle. Şimdi bunu da buradan böyle iniyoruz tekrar. Evet. Şöyle bunu yukarıya çıkıyorum. Buradan arkadaşlar şöyle şuradan şunun içinden şu vaziyette şöyle bunu dikmiş oluyoruz. Şöyle dikmiş oluyoruz arkadaşlar. İlk iki katını diktik. Şimdi bunu dikeceğim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. İpimi alıyorum. Şuradan ipim burada ya. Şöyle şunun içine geçiriyorum. Evet. Böyle. Şunun arası açık arkadaşlar. Burayı dikmem lazım. Şu vaziyette bunu dikiyorum. Yukarıya çıkayım. Buradan aşağıya ineyim. Şu arada. Şöyle iniyoruz. Burayı dikeceğim. Şöyle ve bunu şu aradan şuraya tutturuyorum. Bakın. Evet, şimdi buradan şöyle aşağıya. Bakın şu aradaki boşluğu kapattım. Gördünüz mü? Şöyle, tamam. Evet, şimdi buradan böyle çıkıyoruz yukarı. Şimdi arkadaşlar şunu koyacağız artık. İpim burada. Şuradan içeriye geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar tüm katları dikeceğiz. Evet. Böyle tüm katları dikeceğiz. Külahımın dikim işlemini bitirdim. Bakın gördüğünüz gibi çok şık bir külah oldu. Külah yapımı ile ilgili videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.